Evet, bu sorumuz da yeryüzünün şekillenmesinde etkili olan dış kuvvetlerle ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki tabloda buzullar tarafından oluşmuş bazı yeryüzü şekilleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış ifadelerden hangisinin işareti yanlıştır? Şimdi arkadaşlarım, kutuplara yakın yerlerde ve yükseklerde yağışlar genellikle kar şeklindedir. Bu karların üst üste birikip sertleşmesi sonucunda oluşan kütlelere buzul denir. Buzulların etkisinin en fazla olduğu yerler elbette ki kutuplardır. Neden? Enlemden dolayı. Ülkemizde yeryüzünün şekillendirici etkisi en az olan dış kuvvet nedir diye bir soru sorulduğunda cevabımız ne olacak? Buzullar olacak. Neden? Çünkü Türkiye orta yani ılıman kuşaktadır. Bir kez daha söylüyorum. Ülkemizde yeryüzünün şekillendirici etkisi en fazla olan dış kuvvet akarsu, etkisi en az olan dış kuvvet ise buzullardır. Türkiye'de buzulların varlığı enleme tersidir ve bu durum neyle açıklanır? Yükseltiyle açıklanır. Özellikle ülkemizde 2500 metrenin üzerindeki yüksek dağların tepesinde buzullara rastlanır. Ha birisi kalkar da ben alçak bir dağın tepesinde de buzullara rastladım diyorsa bunu jeolojik geçmişle açıklarız. Bunu da altını çizmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlarım, buzullar yeryüzünü aşındırma ve biriktirme yaparak şekillendirirler. Buzulların oluşturduğu 3 tane aşınım, 3 tane de birikim şekli var. Aşınım şekilleri sirk çanağı, buzul vadisi, hörgüç kaya. Söyler misin? Sirk çanağı, buzul vadisi, hörgüç kaya. Bakın burada sirk çanağı birikim olarak verilmiş. Halbuki sirk çanağı bir aşınım şeklidir. Dolayısıyla bu yanlış verilmiştir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Birikim şekilleri moren. Biliyorsunuz akarsuyun taşıyıp biriktirdiği toprağa alüvyon, rüzgarın taşıyıp biriktirdiği toprağa lös, buzulların taşıyıp biriktirdiği toprağa ise moren diyoruz. Türkiye'de bu morenler olur mu? Evet, yüksek dağların eteğinde moren olur. Bir de ne var? Sander Ovası ve Drumlin var. Onlar ise Türkiye'de olmaz. Nerede olur? Kutuplara yakın yerlerde olur. Bir şey daha söyleyeceğim. Bir de buzulların etkisiyle oluşmuş kıyılar var. Fiyort ve Skyr kıyılar. Bunlar da bizim Türkiye'de görülmez. Çünkü Türkiye nerededir? Orta kuşakta. Peki fiyort, Skyr deyince aklımıza neresi gelir? Norveç, Kanada gibi ülkeler gelir. Soru çözmedik. Buzulların tamamını anlattık arkadaşlar. Niye? Çünkü biz sınava hazırlanıyoruz.